Erkeklerin, eee, çok fazla işte kaprisli olduğundan, eee, artık kız gibi davrandığından falan konuşuyoruz ya hani. Onları biraz daha erkek gibi hissettirmek istiyorsanız <chuckles> erkeği erkek gibi yapmak oyunu diye düşünün. Şunu yapabilirsiniz, onu biraz böyle maço yapmak. Mesela, eee, bir şeyleri ona haber vermeye başlarsanız. Imm, ben bugün işte şeye gideceğim, arkadaşlarla şuraya gideceğim. Sanki izin alıyormuş gibi. Ya da işte bir şey giydiğiniz zaman mesela ya yakası çok mu açık oldu ne dersin? Sanki izin alıyormuş gibi yalnız. Bakın izin alıyormuş gibi asıl formül bu, bu oyunda. Ya da işte ya bu etek çok mu kısa? Aa, ne dersin? Giysem mi? Ha, bence giyme dedi. Tak. Maço görüntü. Kendini daha iyi hissediyor. Sürekli bir şeyleri böyle soruyormuş gibi şey yaptığınız zaman, yani mesela diyelim ki her şeyi kendi başınıza yapabiliyorsunuz. Eee, normal şey bir hayatınız var, işe gidiyorsunuz, işte kendi hayatınızı kazanıyorsunuz bilmem ne falan filan. Ama bunun yanında onun şey hissetmesini istiyorsunuz, güçlü hissetmesini istiyorsunuz sizin yanınızda. Eee, kendini daha erkek gibi ihtiyaç duyulan bir şey gibi hissetmesini istiyorsunuz. İzin alacaksınız gibi yapacaksınız. Mesela şunları, bazı şeyleri yapamamak. Eee, ve ya beni şuradan alır mısın? Ben o saatte gelemem. Tek başıma çekinirim. Ya ben oraya nasıl giderim? Ben şunu nasıl yaparım? Eee, benimle, beni alır mısın? Eee, ne dersin? Ay çok teşekkür ederim. Sen olmasan ben yapamam. Bakın bunlar karşınızdaki erkeği daha da şey hissediyor. Erkek gibi hissettiriyor. Kadınlar güçlüdür. Kadınlar her şeyi kendi başlarına yapabilirler. Her duyguya çok çabuk uyum sağlayabilirler. Her şekilde hayatta kalırlar. Ama erkekler öyle değil. Onlara verilmiş bir imaj var hayat için. Güçlü olacaksın, yanındaki kadını koruyacaksın, ailene iyi bakacaksın. Bu imajı sürdürmek şey değil, sahtekarlık değil, iyi niyetli bir şey. Sistem devam ediyor. Eğer ona güçlü olduğunu hissettirirsen sistem devam ediyor. Bu sistem boşu boşuna böyle değil. Bırakın o kendini güçlü, bırakın her şeyi yapabilen, sizi koruyan olduğunu düşünmeye devam etsin. Kötülük yapmayın. Erkeğe erkek gibi hissettirme oyunu. İzin alıyormuş gibi. Ne dersin? Çok mu açık? Çok mu dekolte? Etek çok mu kısa? Beni şuradan alır mısın? Sen bunları çok iyi yapıyorsun. İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
Yararlı hissettirmek dünyanın en acayip şeyidir. Birçoğumuz yararlı hissetmek için kendimizi bin tane şey yaparız. Sürekli verici oluruz. Her şeyi biz yapmaya çalışırız. Birilerine yaranmaya çalışırız. Yararlı olmaya çalışırız ki varlığımıza bir şey bulalım böyle. Ee, iyi ki varım diyecek şey. İyi ki varlar hissini yaratmak için bir erkeğe ya iyi ki varsın, çok güzel yapıyorsun, sen olmasan yapamam. Erkeği erkek gibi hissettirme oyununu oynamayı unutmayın. Çok işe yarıyor. Herkes mutlu oluyor. Gökten üç elma düşüyor, üçünü de siz yiyorsunuz. Öptüm.